Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Yusuf Akgün. Bugün sizlerle beraber yine bir dar alanda sürüm yapacağız. Evet, fazla uzatmıyorum ve iyi seyirler diliyorum. Toprağımız gevrek. Bunun yerinde kuru fasulye vardı. Değişti, kaldırdık. Zamanı geldi, kaldırdık. Şimdi sürümünü yapıyoruz. Gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, sürümümüzü gerçekleştirdik. Gördüğünüz gibi iki kere üstten geçtim. Hem üstten hem de derin oldu. Birazcık toprak yumuşak diye. Artık yavaş yavaş sezonu kapatıyoruz, yaz sezonunu. Ve artık toprağı dinlenmeye bırakmaya başladık. Gördüğünüz gibi burada sürdük. Artık ilkbahara ya da ne zaman ekim yapacaksak o zaman tekrardan bir kere daha derin, güzel bir şekilde gübreli, üzerine gübresini serdikten sonra derin bir şekilde sürdükten sonra ekimimizi yapacağız. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı ve yorumlarda ne tarz içerikler istediğinizi ve ayrıyetten de makine hakkında olur ya da tarla işleri, bahçe işleri, kararsız kaldığınız konu olur. Yani o tarz şeyleri yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Evet, tekrardan izlediğiniz için teşekkürler.